Show T V ekranlarında çok yakında final yapmaya aday bir dizi bulunuyor. Salı akşamları Show T V ekranlarında izleyenlerle buluşan Baba dizisinin reytingleri gittikçe düşmeye başladı. T R T bir'de yayınlanan Yürek Çıkmazı isimli dizinin ise çok iyi bir hikaye ile reyting rekorlarının kırmasına istinaden Baba dizisinde aynı gün yayınlandığı için reyting payını Yürek Çıkmazı dizisine kaptırmışa benziyor. Televizyon ekranlarında aynı gün birden fazla dizinin izleyenlerle buluşturulması, o diziler arasındaki rekabetin de kızışmasına sebebiyet veriyor. Bu diziler arasında ise T R T bir'de yayınlanan Yürek Çıkması dizisi ile Show T V ekranlarında yayınlanan Baba dizisinin reytinglerinin paylaşılması gündeme geldi. Baba dizisi şu ana kadar yirmi üç bölüm izleyenlerle buluştu. Ancak ilk bölümlere istinaden bu dizi bölümlerinin son zamanlarda hiç iyi reyting almadığı ve final yapmasa da gündeme geldiği biliniyor. Baba dizisinin ilk sezonunda çok başarılı bir çıkış yapıp iki bin yirmi iki yılına damga vuran diziler arasında yer alması neticesinde dizinin ilerleyen bölümlerinde düşüş yaşandı. Baba dizisinde Tolga Sarıtaş ve Haluk Bilginer'in başrol görevinde yer aldığı dizi yirmi üç bölümün reyting sonuçlarını görenler ister istemez bu dizinin final yapacağını düşünüyor. Televizyon kanalları çok büyük bir izleyici kaybı yaşamasına sebep olan bu tür yapımları uzun soluklu olarak ekranlara getiremiyor. Dizilerdeki harcanan maliyetler reyting rekorları kırmadığı takdirde zarara uğrattığı için kanal, o yüksek maliyetleri ödeyemeyerek kar elde edemediği gerekçesiyle final yaptırma kararını mecburen alıyor. Şu an için yayınlanan Baba dizisinin ne zaman final yapılacağı da net olarak belli olmamakla birlikte reyting elde edilmemesi durumunda da kesinleşeceği söz konusu. Show T V ekranlarında yayınlanan Baba dizisinin final yapması kararının ardından yerine hangi dizinin geleceği de net olarak bilinmiyor. Dizinin yirmi üç bölümde de çok iyi bir şekilde izlenememesi setteki oyuncular tarafından moral düşüklüğü ile sonuçlandı.